Hatırlarsanız o günlerde Sayın Cumhurbaşkanımız da biz de milli paramızla birlikte bu konvoya iştirak edeceğiz dedi, demişti. Dedim Sayın Cumhurbaşkanım, Türkiye'nin milli parası yok ki bununla sen bu konvoya katılacaksın. Şimdi tabii siz de bunu ilk defa duyuyorsunuz. Nasıl olur ya, cebimizde Türk lirası var. Bak ben getirdim size Türk lirasını. 100 kağıt değil mi? Hepinizde var mı bu? Var. Bu kimin parası? Korkmayın, konuşun. Kimin parası? Yok, Amerika'nın değil. Hazinede dövizi olanların parası. Bizim hazinemizde ne var? Euro var. Ne var? Dolar var. Bunu kimden aldık? Sendikasyon kredileriyle beraber Avrupa ülkelerinden, Amerika'dan vesaire. Euro'yu da onu da alıyoruz, hazinemize koyuyoruz. Amerika diyor ki sizin alnınızın terini para olarak piyasaya süremezsiniz. Ya ne yapacaksınız? Benim değerim olan işte euroydu, benim değerim olan dolardı. Bunu benden borç alacaksın faizle, hazinene koyacaksın, atıyorum 60 milyar para mı basacaksın? Onun karşılığında ancak bunu devreye koyabilirsin. Ve biz de bunu 35 yıldan beri yapıyoruz. Yani bize ait para yok. Biz Türk milleti olarak, devleti olarak kazandıkça batıyoruz. Niye? Kazandıkça borcu fazla alıyorsun, hazineye koyuyorsun, faizi fazla veriyorsun. Niye? Paranı basman lazım. Dolaşımda paranın olması lazım. Eğer bunu çoğaltacak, şu anda 50 milyar Türk lirası piyasada dolaşıyor. Eğer bu 200 milyar olsa, dolaşımda para miktarı fazla olduğu için vatandaşın ticari kabiliyeti daha fazla artar. Ama maalesef yok. Şu anda 35-40 milyar civarında bir para piyasada dolaşıyor.